Cepheleri var, kaleleri var. En ön safta savaşan mücadeleci savaşçıları var. Türkiye'nin en güçlü kalelerinden biri de Ankara Şehir Hastanesi. Koronavirüsle Türkiye'ye ilk geldiğinde tüm hastane hazırlıkları tamamlanmıştı. Şimdi ise güçlü ekibiyle hastalara şifa dağıtıyor Ankara Şehir Hastanesi. Ekibimizden Ece Atu mücadelenin kalbine gitti. Yoğun bakım servisine gitti ve yaşananlara an beyan tanıklık etti. Bakın tarihe nasıl not düşecek.
Bir nefes almanın bile insana zul geldiği, işkence gibi geldiği bir dönem yaşıyorsunuz. Buna ne gerek var?
Mesela hiçbir şey yiyip içemiyorlar. Biz gerçekten çok korkmuştuk İtalya'daki görüntüleri görünce.
İşte gördüğümüz resimde insanlar canhıraş yüzleri, Türkiye'de o resimleri hiç görmediniz. Standartlarımız Allah'a şükür çok yüksek.
Ankara'nın da önemli bir ihtiyacının karşılandığı bir merkezdeyiz şu an.
Ama dünyada bu işin zirvesi bu.
ECMO cihazının olması da tabii bizim için büyük bir şans. Eğer olmasaydı bu hastayı kaybetmiştik.
Hemşerilerimize, vatandaşlarımıza rica ediyoruz. Diyoruz ki lütfen evinizde kalın.
Şu anda koronavirüsle mücadele deyince ilk akla gelen noktalardan birinde Ankara Şehir Hastanesi'ndeyiz. Koruyucu tulumlarımızı giydik ve biraz sonra yoğun bakım ünitesine gireceğiz ve koronavirüsle mücadeleye tanıklık edeceğiz. Bizler koruyucu önlüklerimizi giydik ama burada çalışan personel aslında bu kadar sıkı önlemler almıyor. Nedeni ise burada bulunan negatif basınçlı sistem sayesinde dışarıdaki kirli hava anında dışarıya aktarılıyor ve içeriye de temiz hava veriliyor. Koruyucu kıyafetleri ise sadece hastalarla ilgilenen doktor ve hemşireler giyiyor.
Ama şimdi bakın bizim buraya, arkadaşlara bakın. Buradakiler hep Covid hastası. Bize bakın. Niye böyle rahat rahat geziyoruz, rahat rahat çalışıyor arkadaşlar? Gelin bakın buraya. Bu alanlardan elinizi tutun, %100 temiz hava geliyor.
Hocam aslında siz Ankara Şehir Hastanesi'nin dümenindesiniz diyebiliriz. Koordinatörüsünüz. Burada nasıl bir çalışma yürütülüyor? Biraz da aslında sağlık çalışanlar açısından.
Yüksek riskle Covid olduğunu düşündüğümüz veya kesin Covid olduğunu bildiğimiz hastalarımızı iki ayrı binada tutuyoruz. Düşük riskli hastalarımızı ise diğer binalarımızda yine müstakil alanlarda, izole alanlarda bazıları negatif basınçlı tutuyoruz. Burada ve yandaki binamızda bizim Covid yüksek riskli ve kesin tanılı hastalarımız takip altında tutuluyor.
Eğer hastanın durumu tabii bize direkt ayaktan gelen hastalar da var Ankara'dan ama Ankara dışında durumu kötüleşenler de geliyor. Tüm İç Anadolu bölgesine hizmet ediyoruz. Durumu kötüleştiğinde direkt buraya geliyor 112 aracılığıyla. Fakat Ankara içinden normal başvurularla servise yatıyor önce. Serviste kötüleşirse yoğun bakımımıza iniyor. Onu da tabii büyük bir ekiple değerlendiriyoruz. Ne zaman yoğun bakıma alalım, ne zaman almayalım. O kuralları çerçevesinde yoğun bakıma kabullerini yapıyoruz. Tedaviler o hocamın da dediği gibi başhekim beyin çok erkenden başladığı için bizde kötüleşen hasta sayısı yurt dışına göre daha az oluyor. Yoğun bakım süreci de biraz daha aynı ya da kısa olduğu hastalarda oldu. Ama 6 hafta olmasa da en azından bir aydır burada olan hastalarımız var şu anda. 30 gündür.
Şu anda koronavirüs hastalarının izole edildiği yerlerden birinde yoğun bakım ünitesindeyiz. Sadece bu ünitede 80 yatak bulunuyor ve hastalar 7/24 gözetim altında tutuluyor.
Tabii monitorizasyon sistemimiz var, mekanik ventilatörümüz var. Biraz önceki hastada gördüğümüz ECMO cihazımız var. Her türlü yüksek akış oksijen tedavisi, her türlü tedavinin yapılabildiği bir yoğun bakımdayız. Çok şükür ve her türlü tedavi gerektiğinde uygulanabiliyor ünitemizde. Ayrıca hastaları kapalı devre sistemle hem ventilatörlerini hem monitörlerini normalde alandan da yoğun bakım alanından da gözlemleyebiliyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bahsetmişti. Uyguladığımız tedavi yöntemiyle de aslında hastalar yoğun bakıma gitme oranı düştü demişti. Nasıl bir tedavi uygulanıyor burada?
Efendim biz Covid sürecinde ilk tedaviye başladığımızda bir yandan tedavi edici preparatların araştırıldığı bir hastalıktı bu. Yani Covid'in tedavisi budur, şu ilacı verirsin iyileşir diye bir şey yoktu. Araştırmalar devam ediyordu. Bakanlığımız yurt dışından en yüksek etkin olduğu düşünülen ilaçları Sınırsız sayıda ülkemize getirdi. Ve bizim işte hocalarımın sahada Covid tanısını koyduğu hastalara bakanlıktan ücretsiz olarak yurt dışından getirilen bütün ilaçlar hemen gönderildi ve biz de hastalarımıza uygulamaya başladık. Dünyada bize ilaçlar gelirken işte çok kıymetli bir ilaç var biliyorsunuz, Favipiravir. Araştırmalar da hala devam eden kıymetli bir ilaç. Çin'den bakanlığımızın getirdiği. Şimdi bu ilacı yoğun bakım hastalarına verdiklerini biliyoruz yurt dışında. Buraya geldiği zaman Sayın Bakanımızın talimatı, hocalarımızın sahada yapmış olduğu tespitler neticesi biz yoğun bakım öncesi de bu ilacın faydalı olacağını düşündük ve yoğun bakım öncesi de bakanlığımızın müsaadesiyle hastalarımıza bu ilaçları vermeye başladık. Ve gördüğümüz resim o ki yurt dışındaki tablolara göre bizim hastalarımızın iyileşme oranı da çok yüksek, yoğun bakımdan çıkma oranı da çok yüksek. İşte karşı odamızda günlerdir solunum cihazına bağlı olarak yatan, üzeri belki müsait olmayabilir hastamızın, yatan ancak şu anda cihazdan ayrılmış ve taburculuğunu bekleyen bir hastamız var.
Henüz tam bir tanısı yok. PCR testleri alındı, yeni yattı. Yoğun serviste kötüleştiği için aşağıya indi. Takipnesi var, solunum sayısı artmış. Bu daha sonraki aşamalarda bu durumu ilerleyebilir. Korona pozitif çıkabilir. O açıdan personel şu anda tam teşekküllü giyinmiş bir vaziyette hastamıza yaklaşıyor. Daha sonra negatif çıkarsa bu hastada bu kadar sıkı giyinmesine gerek kalmayacak. Bu açıdan burası iyi bir yoğun bakım oluyor.
Burada özellikle izolasyon, el hijyeni gibi konularda hastanemizin hemen hemen bütün alanlarını kapsayacak şekilde 100 civarında eğitim verdirdik personel. Yani ön hazırlığımız vardı bununla ilgili.
Covid sürecine ülkemiz dahil olurken bizde vaka görüldüğünde dünyadan gelen rakam ortalama 6-8 haftaydı. Ancak bizde bunun daha kısa seyrettiğini görüyoruz. Bu bir, çok erken dönemde tedavilerine başlamamız, iki, yüksek standartlı sağlık hizmeti vermemiz sayesinde bunun çok daha kısa olacağını öngörüyoruz. Ama bu Covid salgın süreci tam tamamlanmadan buna dair kesin veri vermek mümkün olmaz. Ama şu geçtiğimiz 2 aylık gözlemlerini yoğun bakım ekibimiz sizinle paylaşacaktır seve seve.
İşte durumu en kritik hastalardan birisi bu odada, Ankara dışında yaşıyordu. Durumu ağırlaştığı için bu hastaneye sevk edildi. Geldiğinde bilinci kapalıydı. Şu ansa cihazlara bağlı. İşte o cihazlardan birisi de kalp akciğer pompası. Hastadan alınan kan oksijenlenip yeniden vücuduna veriliyor ve bu sayede de durumu daha iyiye gidiyor.
Durumu kritik. Kendisi COVID-19 pozitif. Normal solunum cihazıyla biz bu hastamızı solutamadık. Değişik pozisyonlamalar yaptık ancak onun üzerine de cevap vermedi. Havalandıramadığımız için kalp akciğer cihazı dediğimiz özel bir cihaza bağladık.
Kalp akciğer cihazının da ötesinde adı ECMO. ECMO cihazında hastamız şimdi. Akciğerleri daha iyi. ECMO cihazından çıkarıp kendi solunumuna bırakacağımız günü bekliyoruz.
Kaç gündür buradaydı hocam?
Tedavisi devam ediyor. Yaklaşık 20 gündür burada. 20 gündür hani mücadele veriyoruz hep beraber. Bu ECMO cihazında hani ECMO merkezi bizim hastanemiz aynı zamanda Ankara'da. ECMO cihazının olması da tabii bizim için büyük bir şans. Eğer olmasaydı bu hastayı kaybetmiştik. Mücadele.
Genelde uyutularak mı tedavi ediliyor hastalar peki?
Tabii akciğerleri çok kötü olduğu için solunum cihazından verilen havayının efektif dağılabilmesi için hastaları uyutuyoruz bir müddet. Daha sonra uyandırıyoruz ve weaning dediğimiz bir sürece başlıyoruz.
Yoğun bakımlarımız 80 bu binamızda, 120, 144 de diğer binamızda, 224 yoğun bakımımızı biz sadece bu Covid hasta ilk etapta ayırmıştık. Ve bunların dünyaya baktığımız zaman yetmeyeceğini, yani işte koridorlarda hastaların yattığı vesaire, biz ona hazırlıklıydık. Yani bunu biz 224'ü nasıl 424 yaparız, nasıl 624, nasıl 1000, 2000 yaparız, bunların hepsini aşama aşama çalıştık. Ve bunlara imkan tanıyor. Yani 2000 yoğun bakım yatağına kadar ben yoğun bakım burada açabilirim. Bir servis yataklarıma hiç dokunmadan. Bu çok ciddi bir kapasite. Dünyada öyle kolay kolay bir hastanenin sahibi olmayacağı bir kapasite. Ama bunlara ihtiyaç duyduk mu? Şükürler olsun ki duymadık. Önce servis yataklarımız doldu. Peşine yoğun bakım yataklarımız tam doldu. Ek yatağa ihtiyacımız var. Açalım mı derken şükürler olsun ki bu salgın kontrolü etkisini gösterdi. Ve tekrar yerlerimiz açılmaya başlandı.
Gerçekten Çin'in veya birçok ülkenin bu pandemiyle karşılaştığı süreçten sonra kapasite elde etme adına yaptığı, inşa ettiği hastaneleri biliyoruz. Biz Ankara'da çalışmış olduğumuz şu hastane bizim için çok büyük bir şanstı. Milletin ulaşmak istediği dünya ülkelerinden birçoğunun, gelişmiş ülkelerin bile ulaşamadığı, Amerika'nın veya birçok ülkenin, İtalya'yı, Fransa örneklerini gördük. Ulaşamadığı o kapasiteyi biz aslında elimizde hazırdı bizim. Yani şu şehir hastane kapasitemiz. Bu bize çok büyük bir güç verdi.
Çok şükür 2 haftadır hasta sayılarımız azaldı. Şu anda yataklarımız yetiyor. Şu an 80 yatağımız içinde 10 tane boşumuz var.
Öyle yer olmama gibi bir durumumuz yok. Genel bu salgın tablosunun rahatlamasıyla beraber biz de burada yoğun bakım yataklarında da servis yataklarında da rahatlamaya, yerlerimizde boşluklar oluşmaya başladı. İnşallah tamamen boş kalır. Yani biz onu temenni ediyoruz. Bizim çalışmamız onun için.
Gerçekten siz ne zaman arasanız bu arkadaşlar bu hastanedeler. Hafta sonu yoktur, mesai mefhumu yoktur. Bir de böyle bir gönüllülük, yani vazife üstüne eklenmiş gönüllülüğü koyduğunuzda bunlarla baş edebilmenin altındaki asıl şey ortaya, formül ortaya çıkmış oluyor.
Kaç personel çalışıyor 7/24 bakacak olursak?
Burada gündüz 9 hemşire, yani her iki yatağa bir hemşire çalışıyor. 4 doktor, 9 hemşire, 2 tane 3 tane de yardımcı sağlık personeli çalışıyor. Tulumla çalışmak çok zor, maskeyle çalışmak çok zor. Eve gittiğimizden çoğu zaman başımız ağrıyor oluyor. Tüm gün maskeleri indiremediğimiz için bu alanda. Bu tip zorlukları var ama aştık çok şükür.
Şunu söyleyeyim, işte hocam burada kaç hasta geçmiştir elimizden hocam şu ana kadar?
30-35 hasta tam pozitif. Diğerlerin bir kısmı tomografileriyle destekleniyor. O tip hasta geçmiştir elimizden ama hiçbir personelimiz enfekte olmadı çok şükür.
Ama evet. Ankara'nın hemen hemen en ağır hastalarını biz topluyoruz. Çevre illerden de geliyor. Vazifemiz bizim, tabii ki alacağız. Ama bu yoğunlukta çalışmamıza rağmen şükürler olsun hiçbir arkadaşımızda böyle bir enfeksiyon görmedik. Bu bizi en mutlu eden taraflardan biri. Güvenle, emniyetle vatandaşımıza hizmet vermeye devam ediyoruz bu imkanlarımız sayesinde.
Kapasite o kadar geniş ki ya birçok kişi bakımından bu kadar geniş odalar, bu kadar geniş koridorlar dediğimiz hususlar bugün bizim için can kurtarıcı bir can simidi şeklinde karşımıza geldi. O nedenle hemen hemen yoğun bakımlarımızda başhekimimizin de birçok röportajda konuşmalarında vurguladığı gibi bu özellikle yoğun bakımlarımızdaki negatif basınç oluşturabilme, yani koridorlarda personelin durduğu yerden hastaların yattığı bölüme doğru hava akımının yönlendirilebilmesi, hastanın sağlık personeli açısından bulaşını önlemesi bakımından çok büyük bir önem arz ediyor.
Eşini koronadan dolayı kaybetmiş. Kendisi de kötüleşmiş, bizim yoğun bakıma yattı. Şimdi kendisi iyi, durumu toparladı. Solunum cihazından ayrıldı, eve gidecek. Ama hani biz daha eşini kaybettiğini ona söyleyemedik. Soracak diye de biraz çekiniyoruz ama henüz kendisi de bir şey sormadı. Öyle tabii acı hikayeler.
Son olarak şunu sorayım. Nasıl bir mesajınız olur? Yani burada hani yoğun bakımda bir yandan yatıp tavanı izlemek mi yoksa şu süreçte dışarı çıkıp gezmek mi?
Yani yataklarımız boşalıyor. Biz bu yatakların daha da boşalmaya devam etmesini istiyoruz.
İnşallah tüm Türkiye olarak, efendim bakanlık olarak, hastanelerimiz olarak bununla inşallah yüzümüzün akıyla çıkacağımızı ümit ediyoruz.
Lütfen evde kalın. <laughs> Evden çıkmayın, kalabalıklaşmayın. Maske her zaman korumuyor. Mutlaka sosyal mesafede olması lazım diyoruz. Bu nedenle her şey buna dikkat edersek güzel olacak.
Çünkü bu başta Sayın Cumhurbaşkanımız, sonra Sayın Bakanımız, sonra bütün sağlık ordusunun ve milletimizin desteğiyle çok ciddi bir başarı elde ediliyor bu mücadelede. Bu başarının neticesinde yataklarımız boşalıyor.
Bunların biz tekrar dolmasını istemiyoruz. Tekrar dolmaması için de bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza rica ediyoruz. Diyoruz ki lütfen sosyal mesafemizi koruyalım, evimizde kalalım. Ülkemizin çok büyük fedakarlıklarla elde ettiği bu salgın hastalıkla mücadeleyi zayi etmeyelim. Tek temennimiz, ricamız vatandaşlarımızdan budur efendim.
Bizler yaklaşık bir saattir yoğun bakım ünitesinin içindeydik ve bu tulumlarla, koruyucu ünitelerle birlikte aslında ne kadar sağlık personelinde meşakkatli bir iş yaptığını bir kez daha anladık.
Bu önemli görüntülerle birlikte Ajans Bugün'e noktayı koyuyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.